Hop şöyle gol. Seyirciye hemen şöyle bir sevinç. Lan oğlum bir hareket çekiyorum sandım. Bir şeyler içelim mi? Bir git ya.
Tane velet biri buradan girdi, biri aşağıdan çıktı.
Sen ne anlatıyorsun lan öyle hararetli hararetli?
Burada kapıştılar, burada geldiler. Sen mi bana, ben mi sana derken buradan kavga ede ede geldiler. Burada çocuk kafasına çaktı, ötekini havada yakalamamla hava bir koydum. O öbür tarafa doğru yuvarlanıyor. Öteki.
Aha. <clears throat> Selam yalnız bayan. Koş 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 koş. Şöyle bir gelişine. Anne! <laughs> Anne! Kameraya. İçmeyi bir... Oo, ben biliyordum. Ben biliyordum baba. Rafa Silva geceyi fazla abarttı ve alay konusu oldu. Evet selamlar, yeni bir videoyla Football Life Simulator futbolcu yaşamı simülasyonunun ikinci bölümüyle buradayım. Birinci bölümde izlemeyenler varsa izlesinler. Birinci bölümde bizler ne yaptık? 18 yaşında genç ve çaylak bir futbolcu olan Rafa Silva'nın yeni antrenman koçuyla ve futbol antrenörüyle tanışıp bir basın toplantısı düzenledik. Ufaktan bir eve yerleşmemiz oldu. Sonrasında şöyle bir yalandan antrenmanlar yaptık. Bara gidip bir tane kızla tanıştık. Sonrasında spor salonunda bir kızdan bayağı bir azarla beraber red yedik. Sonrasında ne oldu? Spor salonundaki kız bize mesaj atmaya başlamıştı. Ama bardaki tanıştığımız kız bize hiç mesaj atmıyordu. İkisinin arasında kalan genç Rafa Silva bir yandan da futbol kariyerine devam etmek zorunda kalıp antrenmanlara istemese de söylene söylene gidip gelmeye başlarken biz birinci bölümü bitirmiştik. Haydi o zaman genç Rafa Silva'nın, çaylak Rafa Silva'nın hayatı devam etsin. Sizler kanala abone olup şu anda hala atmayan varsa video like atarken ben sizleri ikinci bölümde baş başa bırakıyorum. Football Life Simulator ikinci bölüm sizlerle iyi seyirler. Evet, ikinci bölümden devam ediyoruz. Hemen devam et seçeneğiyle oyunumuza giriş yapalım. Plaza milaja daha hiçbir şeye gidemedik tabii. Açlıktan ölüyormuşuz. Dur, bildirimlere bakacağız. Eve bir gidelim. Evden bir başlayalım önce. Ne yapıyoruz? Telefonu bir alalım. Mesaj var mı bizim manitlerden? Ona bir bak. Aha, Simge'den bir mesaj. Bu Simge hangisiydi? He, bu Simge şeyde, spor salonunda bizi tersleyen, sonra da bize yanlayan. Yeni bir başlangıç yapmak harika hissettiriyor. Hissettiriyor tabii, açıkçası bana da. Açıkçası bu kız bir olur gibi ya bununla. Baksana oğlum, Melis'ten hala mesaj yok ya. Görüşürüz dedik kaldı. Biz de yazamıyoruz. Yazabileceğiz ama şimdi değil. İleride, ilerleyen dönemde yazabileceğiz. Neyden eksik yedik lan biz? Oo. İleriden dur, karnımız aç. Simge bir dakika canım. Bir dakika. Benim yemek yemem lazım. Bir dakika. Bu ne lan? Natasha. Topla. Karizmayı arttırıyor olabilir. Bir şeyleri etkileyecek büyük ihtimalle. Kahvemiz oldu, hemen kahvemizi içelim. Enerjimiz %99. %100 desen ona. 98'e düştü lan. Maşallah dediğim 2 gün yaşıyor. Hop. Haydi bakalım. Tamam, %100'e getirdik. Karnımız tok. Enerjimiz iyi. Ne yapacağız şimdi? Telefonda Simge'den mesaj vardı en son. Çok tatlısın. Oo oğlum ağır yürüyor lan bu bize. Ay tekrar kaçmam gerekiyor. Sonra konuşur muyuz? Konuşuruz tabii. Süper, görüşürüz. Oo öpücükler mi öpücükler oğlum? Hayırdır la? Simge bizi bir beğendi ha, yükseldi bize. Uyuyalım oğlum, gecenin kaçındayız? Sabah 5 olmuş, biz daha yeni yatıyoruz. Böyle futbolcu olmaz. Böyle başarı olmaz. Aha, dostluk maçı. Gerçek takımdan önce kendini rakip takıma karşı test edebilirsin. Edelim. Hadi gidelim. 14.00'da bir dostluk maçı var. O zaman ne yapalım? Hemen antrenmana gidelim baba. Dostluk maçından önce bir antrenman akar. Koştum.
Aha ver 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 ver. Hop. Güzel. At pası. Hop. İyi. Koş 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 koş. Hop. At baba. Hop. Güzel. Yolla gelsin. Yol. Oha. Antrenman seçimi. Saat 14'te. Aha saat 14. Ve birlikte maç başlıyor. Riamenok rakibin sert müdahalesine rağmen dedi bir şeydir orada. Aha bana şey geldi. Pas geliyor. Aa bu güzelmiş. Hop şöyle gol. Seyirciye hemen şöyle bir sevinç. Lan oğlum bir hareket çekiyorum sandım. Sağ kanatımıza gelen Mastro kavisi bir orta açıyor. Yusuf Baresi. Enis Gökal penaltı için topun başında. Aha penaltı. Yedik A1-1 oldu. Sivas Adana. Sivas'ta yapıyoruz maçı. Şu an menüyü yeni yeni anlıyorum. Rakip savunma oyuncusu çalımlayarak sağ kanatta önü boş ve hızla ilerliyor. Aha ne oldu? Sivas attı bir tane. İkinci yarı başladı. Oğlum bunu almamız lazım. Haydi Adana, haydi Adana. Aha pas geliyor. Adana'ya bunu. Hop. Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva. Durum eşitliyor, en golü Rafa Silva atıyor. Eşit dur lan. Eşledik mi? Yendik mi? Aa Ronaldo mu var lan orada? 3-2 olmuş oğlum, yeniliyoruz hala, dur. Topu Rafa Silva'ya çıkardı ve şut ve gol. Harika bir atak, tamam. Dedim bir an benim ismim niye yok listede? 75. dakika oğlum, şunu 3-3 bari bitirelim ya. Yenilmeyelim ya. Aha. Yolla baba. Hop. Tam 90'dan. İşte bu. Bu kimin sevinciydi lan? Abubakar'ın sevinciydi. Bir pas daha gelir mi Rafa'ya? Haydi oğlum. 85. 3 bitecek. Berabere bitecek. Olsun. Olsun olsun. Uzatma vermedi. Nice. Zaten hazırlık maçıydı. Çok da önemli değil ama kendimi gösterdim en azından. 3 gol mü attım lan? 3 gol attım. 3 gol mü attım? Ben hemen şaşırdım. <laughs> Niye böyle oldu? Simgeyi görebilir miyiz lan? Spor salonuna bir gidelim. Belki Simge de oradadır. Aha Simge bu değil mi ha? Simge değil mi bu? Simge. Simge ama Eliza yazıyor. Birinci bölümü izleyenler bilir. Merhaba spor sporcunun sağlıklı yaşam konusunda kendimizi geliştirelim. Kızım sen deli misin? Simge. Sen değil misin? Sanırım beni biriyle karıştırıyorsun. Çok özür dilerim. Peki şu an bu videoyu izleyenler videoya like atmış mıdır sence? Bilmiyorum ama videoların beğenilmesi genelde içerik kalitesine bağlı. ChatGPT cevap veriyor. Yürü git lan. Neyse Simge de böyle bir şey. Birebir aynısı ama bu Simge olmadığını iddia ediyor. Simge'ye mesaj atabiliyoruz mu ya? Atamıyoruz. Aa Simge'den mesaj mı geldi? Bir dakika. Ha yok. Gelmişken bir koşalım ya.
O hızlan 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 hızlan. Uy, çok güzel yapmışlar burayı bu arada. O hissiyatı veriyor bak oynarken. Çabuk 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 çabuk. Elim yoruldu lan. Bacaklarım alev alacak. Oğlum daha ne kadar? Şehrin en iyi futbolcusu sen olacaksın. Sonra ülkenin, sonra dünyanın. 3, 2, 1. Bitti. Artı 2 artı 2 aldık ha, güzel. Kolay gelsin. Siz böyle yürüyüşe çıkın anasını satayım. Kardiyo desen yok, bir şey yok. Bara gidelim, bizim diğer manite gidelim, Melis'e. Melis orada mı? Melis de burada. Melis, favori takımın hangisi? Favori takımım tabii ki benim de futbolcusu olduğum Adana Demirspor. Bacan Adana Demirspor'una harika takım. Şehirde neler yapıyorsun? Baş günleri 63. Melis, beni unuttun mu? Canan, iyi misin hayatım? Aa Melis dedin, unutmadım tabii. Seninle sohbet etmek her zaman eğlenceli. Futbol dışında ne yapmayı seversin? Bir şeyler içelim mi? Barda neden olmasın, bir kadeh yükseltirim o halde. Senin favori içeceğin nedir? Bir git ya.
Tane velet biri buradan girdi, biri aşağıdan çıktı.
Ya ne anlatıyorsun lan öyle hararetli hararetli?
Burada kapıştılar, burada geldiler. Sen mi bana, ben mi sana derken buradan kavga ede ede geldiler. Burada çocuk kafasına çaktı, öteki havada yakalamamla hava bir koydum, o öbür tarafa doğru yuvarlanıyor. Öteki çocuğa da tokadı çaktım, o da koridora doğru giderken. Vazo sallan sallan.
Bizim koç burada. Aha. <clears throat> Selam yalnız bayan. Selam, barda dikkat çeken biri var mı diye baktım ama sanırım en fazla ilgiyi sen topluyorsun. Öyle mi? Sen de gördüğün ilgiden pek şikayetçi görünmüyorsun. Evet, memnun olmadığımı söylemem. Benimki profesyonel şöhretime kaynaklı, seninki tahminimce güzelliğinden. Pek çekingen biri değilsin sanırım. Değilim. Hayat kendini sınırlamak için çok fazla kısa. Sence de öyle değil mi? Aynen öyle. Şimdiden anlaşıyoruz dedi. Peki bu gece neden yalnızsın? Bir şeyim bekliyorsun. Sana eşlik edebilir miyim? Cevap? Merak ettiğim buysa seni beklemiyordum. Bence neyi beklediğini sen de bilmiyorsun. Numaranı verirsen bana ben açıklayabilirim. Hızın ötesini iyi edersin. Kaydettim merkezlerim, görüşürüz. Aha, aldık mı lan numarayı? Galiba aldık mı? Yok, almadık herhalde. Bilemedim, anlamadım. Neyse, bunlar düzelir arkadaşlar. İlerleyen dönemde bu insanlarla konuşacağız. Bunlar ne konuşma? Hey, sen tanıyorum, futbol oynuyorsun değil mi? Aynen öyle. Doğru bildin, tanışıyor muyuz? Sadece oynamıyorum, futbolu yaşıyorum. Ama çok egoist yapmaya gerek yok. Ben seni tanıyorum çünkü işim bu. Tam olarak işin ne? Paparazzi, magazin, uzun kalan futbolcu yigitler söyleyecek fırsatlar sunmak. Tamam, dolandırıcı. Ne tür fırsatlar tam olarak lafı çeviriyorsun gibi geliyor. Şöyle diyelim, bir maçta olabilecek şeyler hakkında doğru kişilerle doğru anda anlaşılırsa bir servet... Aa, şike. Defne diye birinden mesaj aldık. Dur bakalım. Söylediklerim hakkında biraz düşün. Bundan Indira Gandhi yapacağız belli. Teklif ettiğin şey yasak ve riskli, ben risk alamam. Şu anda böyle bir şeye sıcak bakmıyorum. Baba şu an biz bunu cebe atalım. Tamam. Numarası kayıtlıymış. Biz buna lazım olur da döneriz. Bir dakika, bir tane mesaj aldık. Biz kimden aldık mesajı? Defne. Hey, gerçekten numaramı kaydedeceğini düşünmemiştim. Gerçi o bar o kadar sıkıcıydı ki belki de ilgimi çeken tek şey sendin. Buradaki hanımefendiden alıyoruz biz bu mesajı. Gayet ilgi çekiciyim. Aradan ben parladıysam ortam cidden sönüktü demek. Bir dakika, biz buna mesaj şey yaparız, cevap veririz. Bir tuvalete gitmemiz lazım.
Ne yapıyorsunuz lan? Görme engelli herhalde ablamız. Allah yardımcısı olsun. Dur. Hemen tuvaletimizi yapalım. Oh tamam. Dur dur, mesaj atmamız lazım. Bence gayet ilgi çekiciyim. Bence şu olsun. Alçak gönüllü olalım. Belki de bu aralar standartlarım çok düşük. O laf soktu. Her sohbette aynıymış gibi geliyor. Abla iki tane iki tane yazıyorum da o yüzden. Farklı olduğunu kanıtlamak için numaramı kaydettin. Kanıtlama gerek yok. Görürsün zaten. Maçları izle. Benim maçlarımı izle, anlarsın. Çünkü genelde duruma görülecek bir şeyi gördüğünde hissizliğe kapılmak kolay oluyor. Ha, bu boş yapıp kafa açan tiplerden. Felsefe yapan. Bakalım insanlar heyecan hakkında büyük laflar ediyorlar ama çoğu boş. Genelde esnerken buluyorum kendimi. Ha, sıkılıyorum diyor. Sıkıcı geliyorlar diyor. Yine de bana bir şans verir misin? Tamam, bir şans vereceğim. Beni eğlendirmek için bir ara yani. Bay. Baysa bay. Ne yani? Ne hava atıyor? Burada oturuyorsun. Bak konuşsan tanımayacak şimdi. Selam güzel bayan. Bana geçelim mi? Şehrin en güzel manzaralı evine sahibim. Hiç zorlamaya gerek yok. Gelmek istemiyorsa sana sıkıcı hayatında başarılar. Telefonda laf sokmayı biliyordun. Boş yapma. Dön önüne. Ne yapıyorsun la koç? Vay, sonunda barı da beraber fethediyoruz. İyi ki geldik kafa dağıtmak için. Oğlum ben neredeyim? Sen oradasın zaten. Aynı futbol antrenmanlar arasında biraz nefes almak lazım. Ben seni ne futbolda ne antrenmanda görmüyorum mesela. Hele bak sen bahsetsene biraz nasıl biriymiş ha, kızlardan şey yapıyoruz. Sana bir şeyimden bahsetmek istemiyorum ya. Hadi şöyle bir tane cevap vereyim de. Geç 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 geç. Seninle işim olmaz. Eve gidelim ya. Eve gidelim. Saat kaç? Dirip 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 dirip. Saat 14:21. Eve bir şeyler mi alsak ya? 9000 dolarımız var. Bir bakalım. Aa, güzel bir halı alalım mı? Böyle güzel bir halı dizelim evimize. Ha, seçenekler bunlar. Tamam, o zaman sade olsun. Sade olsun ya. Tamam. Hemen buraya da dizelim. Bunlar etkileşim arttırıyordur büyük ihtimalle. Şu tarz abajurları çok seviyorum. Bu olsun. Ucuz diye değil ama bak böyle daha bir ofis ışıklarını seviyorum. Her şeyi ucuz aldık bunu da. Ama bak burada da ucuzlar güzel babacığım. Yani en güzel çiçek ucuzda. Bak bu da güzeldir ha. Neydi lan bu? Japon şemsiyesi miydi? Bir şeydi bunun adı. Başka yok zaten. Hadi bu da pahalı olandan olsun. Başka bir şey var mı? Ne bu? Ha, buraya da çiçek ekleyeceğiz. Bu da bu olsun. Güzel oldu ha, ev bir canlandı. Aa oğlum evin lambası yok. Biz neyle aydınlanıyoruz? Güzel bir ışık yokmuş. Hadi şu olsun. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Böyle bir tane güzel bir resim alalım. Pop art tarzı, motosiklet, futbol. Her yer futbol olmasın ya. İçim dışı Marvel karakterleri. Pop art olsun ya. Başka ne var? Şöyle başa dönelim. Şu olsun ya. Televizyonun da şöyle bir iyisinden alıp 2000 doları da cebimize bırakalım. Ne oldu? Büyüğünden. Heh. Bu bayağı büyütmüş olmadı ha. Başka burası bir yatak odamız, banyomuz. Tamam, evle alakalı şeyler bunlar. Yorgun hissediyorsun, dinlenmen gerekli. Hemen dinlenelim.
Bugün senin ilk maç günün. Haydi bakalım. Heyecan başlıyor. Adana Demirspor Rafa Silva ile artık resmi anlamda bir maça çıkıp tanışacak. Hazırlık maçı çok önemli değil. Ama hazırlık maçında da güzel tanıttık kendimizi bence. 3 tane gol attık. Daha ne yapalım? Haydi o zaman stadyuma. Daha maça zaman varmış. E ne yapacağız o zaman oğlum maça kadar? Aha dur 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 dur. Mesaj geldi mesaj. Ay bu arada haberin olsun, şans vereceğim dedim ama senden de sıkılırsam direkt görmezden gelirim. Allah Allah. Götüm. Sıradan şeylerden sıkıldığını görmek zor değil. Sana ne lazım biliyor musun? Neyse ben içimden o cevap verdim. Siz de ne cevap verdim iyi biliyorsunuz. Bir kıvılcım. Bu lafı daha önce de duydum. Hala pek bir şey kanıtlayanlar olmadı. Hayırdır oğlum, sen ilah mısın? Yani biz sana tapmalı mıyız yani? Tam böyle şey. İlgi arsızı, ilgi görmemiş, ilgisiz büyümüş ama doyumsuz bir de. Senin diğerlerinden farklı kılan ne? Gösterişli şeylere ve boş tantanaya gelemem. Gelemeyiz biz. Öyle şey yapamıyoruz. Gelmiyoruz yani. Gerçekten lafı sakız gibi, genelde hayal kırıklığı. Oğlum bununla hiç uğraşmayalım ya. Bu tam toksik. Ben bir şey öylesine ortalığa saçmam biliyorum ama bir fikrim var. Bir fikrim var deyip gizem yaratalım. Tamam, gizemlisin demek. Biraz ilgimi çekti diyelim. Ama fazla beklentiye girmeyeceğim. Bence de girme ya. Sana kalmış, sadece bana biraz seni şaşırtma şansı ver. Tamam ama eğer yine sıradan, ay senin sıradanlığına ya. Topukla Allah aşkına, topuklasana ya. Bunu ne yapacağım biliyor musun? Bunu şaşırtacaksın, şaşırtacaksın, tam paraya boğacaksın artık neyle şey oluyorsa, tatmin oluyorsa bunu boğacaksın, sonra direkt gideceğim. Hadi eyvallah diyeceğim böyle. Mekana davet edeceğim, başka bir kızla geleceksin oraya. Yakında konuşuruz. O zamana kadar bir şeyler düşün. Ya yürü git. İşine bak ya. Oğlum en iyisi Simge ya bak. Sıfır ego. İlişkiye açık, iletişime açık. Çatır çatır konuşuyor. Özrünü de diledi. Birinci bölümden hatırlarsınız. Simgeciyiz baba. Maçı bekliyoruz. Heyecanlıyız. İlk maçımıza çıkacağız. Bugün bir etkinliğim var. Takvimi kontrol et. Ha, buradan direkt maç gününe gidiyoruz. Okey. Hadi bakalım. Heyecan dorukta. Oy bekle beni Adana. Hadi bakalım. Kimle yapıyoruz maçı? İlk maçımız. Oğlum çok güzel olmuş ha. Nefesler tutuldu. İki takım da şu anda sahada. Son hazırlıklarını yaptılar. Hakemin düdüğüyle maç başlayacak birazdan. Stadyum cıvıl cıvıl. İnsanlar cıvıl cıvıl. Bak görüyor musun? Meşaleler yanıyor. Konfetiler patlıyor. Ve maç başladı. Hay çocuklar, hay çocuklar. Sahada hareketlilik seyircilerden biri sahaya atladı. Ancak güvenlik görevlileri hızla müdahale ediyormuş. Bu arada sahada bir hareketlilik var. Seyircilerden biri sahaya atlamış yine. Musa Paluko çok sinirleniyor. Sahaya atlayan taraftarı kovalamaya başladı. Oo, kavga çıkacak. Rakibin set modeli yere... Ne oluyor oğlum? Sağ kanattan topu sürüyor. Aha geliyor bir şeyler. Aman diyeyim. Sivas'ta yapıyoruz yine. Hazırlık maçında berabere kaldık. Şimdi bunları yenme zamanı baba. Bizim bunları şu anda yenmemiz lazım. Aha. Defans mı ne bu? Pas verdik. Koş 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 koş. Hop. Şöyle bir gelişine.
İşte bu be. İlk golümüzü attık, güzel. Aha dur. Skoru korumak yeterli değil. İkinci yarıda da baskıyı arttırmalıyız. Aynen hocam. Taraftarlar bu tempoyu hak ediyor. Onları hayal kırıklığına uğratmayacağım. Hocam skor arttırmak için daha çok top istiyorum. Aynen öyle. Koçtan eksik yedik. Bakma lan öyle. Daha fazla top at ki gol atayım oğlum. Hemen trip attı ya koç. <laughs> At şeyde. Soyunma odasında dayak yiyeceğiz ha. Ah gördün mü hoca? -1 -2'yi veriyorum bana, gördün değil mi? Enis golü çaktı işte böyle kaleye. Kim attı lan? Aldrin atmış. Aman diyeyim. Yiyorduk kaza. Oğlum verin topu da 2 yapayım la, ver la. Ver. Hadi lan. Yine bir gol kaçtı. 81'de. Lan yine berabere bitti. Şu topu bana atsın lan. Uzatmalardayız ve maç bitti. Aha muhabir. Attığınız gol maçın sonucuna nasıl etki etti? Gollerimde katkı sağlayabildiysem ne mutlu bana. Bugün sadece gol atmıyordum. Sahada bir liderdim. Yok baba. Alçak gönüllü olalım. Ne mutlu bana. Görüyorsunuz atmosferi, arkanızdaki seyircileri. Onlar her şeyi hak ediyor. Şöhret 2, goller 1. 186 dolar para. Güzel. Kaçıncı sıradayız? Oğlum biz kaçıncı sıradayız? Baba 8. sıradayız. Oğlum biz Beşiktaş mıyız? Niye böyle? Fenerbahçe yok. Trabzon 1. Eyüpspor 2. Galatasaray 3. Fener nerede? Beşiktaş 11. sırada. Fener 13. sırada. En iyi golcüler Simon Banza. Beşiktaş'ta kim? Beşiktaş'ta en iyi golcü yok. Haydi devam. Gece saatlerindeyiz. Ne yapalım? Gidip bir tek atalım barda. Bakalım ismimiz duyulmuş mu? Açlıktan ölüyor muyum? İki tek atayım dedim ya. Bana oradan bir şey versene. Her ya bir tane şundan ver de içelim hadi. Sarhoş olmuyor. Aha oluyoruz mu lan? Ufaktan bir çakır gibiyiz ama. Şşt, Simge. Simge miydi lan? Melis. Melis. Beni çok kırıyorsun. Tanımamazlıktan geliyorsun. Kaç gündür. Kaç gündür mesaj da atmadın. Melis tamamen silmiş hafızadan bizi. Neyse sağlık olsun. Eve gidelim, hemen bir yemek yiyelim. Sonra da bir uyuyalım. Karnımız çok aç çünkü. Ne yiyelim? Balık yiyelim. Bak şöyle sağlıklı sağlıklı. Sonra balığın yanına dur. Ha, balık, önce balığımızın pişmesi lazım. Televizyonumuzu açalım. Bakalım neler var. O çala dursun. Umarım telif yoktur. Koçtan bilmem birinden mesaj var, ona bir bakalım yine. Kimseden mesaj yok. Sosyal medyaya bakalım. Azıcık top oynasa fena değil aslında. Kime diyorlar acaba? Bir kere de maç konusunda şaşarım. Yanımda biri olsun istiyorum ama sadece sarılmalık. Oo, bayağı bir karışık bura. 20 takipçimiz varmış daha. Hemen karnımızı bir doyurduk. Onu bir %100 yapalım ya. Biraz kurcalayalım. Aa, takvime buradan bakıyoruz, tamam. Gün ayın 4'ü. 10'unda ne var? Aa, Çaykur Rize ile maç var onun da. 17'sinde Konya'yla, 24'ünde Bodrum'la. Hem bir yemeği yiyelim. Tamamen bir tuvalete gidelim.
Güzel yüzledik. Hemen bir duş alalım. Tamam şimdi gidip bir uyuyalım baba, günü bitirelim diyeceğim de gün daha yeni aymış. Gün döngüsü oyunda bir belli değil. Yani oyun bir yönlendiriyor ama gerçi daha birçok şey çıkmadığı için uyumak için çok erkendir mesela. Birçok şey daha çıkmadı ya oyunda. Daha yeni şeyler gelmedi. O yüzden ara boşluklar şu an dolmuyor oyunda. Yeni yerlere gidelim. Geliştirme sürecinde mağazaya geç. Aa, mağazaya gidelim lan dur. Saatleri falan bir bakalım. Ne kadarmış neymiş. Gerçi daha alamıyoruz o galiba da. Bunu geç. Yani sadece telefon alabiliyormuşuz. O da zaten var. Zamanı ilerlete ilerlete antrenman yapa yapa buralara kadar geldik ve maç günündeyiz. Çaykur Rizespor'la başlıyoruz. Sizleri sıkıcı olmasını sardırdım biraz. Düdükle maç başladı. Şu anda ortada seyrediyor maç. Tek taraf oynuyor topu şu anda. Kırmızılar rakip diye hatırlıyorum. Oo, yeşiller rakip. Yeşiller rakip, maviler biz. Bir tane yedik. Oğlum verin şu. Aa, yedekteyim ben. Oyunda yokum. Ben almazsam olacağı bu. Ben orada daha fazla pas istedim ya soyunma odasında. Hoca bana gıcık oldu. Hala yedekteyim, almadı beni. Neyse hocayı anlıyorum. Egoist bir futbolcu olmamdan korkuyordur belki. Adam egoist olabilir. Daha 18 yaşında veletsin diyordur bana. Aha aldı beni. Anne! <laughs> Bağırayım mı kameraya? Ve maça Rafa Silva giriyor. Girer girmez Adana Spor bir gol atıyor. Ben atmadım bu arada. Yusuf Sarı atmış. Hadi oğlum bir pas verin de şunu 2-1 yapayım ya. Hadi bak son 10 dakikadayız. Hadi oğlum lan. 2-1 oldu. Maç bitti. Yenildik. Çok kötü. Bu sefer hocaya laf sokarım. Kaçırdığınız goller sonrasında taraftarın sizi yuhalaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendimi geliştirmek için bir hatırlatma olarak görüyorum. Biraz moralim bozuk. Bu beni daha güçlü yapacak. Taraftardan da şöhretten de artı aldık. Maç kaybettin. Kaybetmedim oğlum. Ben oynamadım ki maçı kaybedeyim. Oo, Beşiktaş 1. sırada, Galatasaray 2. sırada. Rize 3. sırada. Biz tabii düştük şu anda. Puanımız yok. 11. sıradayız oğlum. Bunlar ligden düşecek bu arada. Küme düşecek. Eksideler bayağı. Olmaz olmaz, böyle olmaz baba bizim. Aha. Bardan bir yeşil ışık yandı bana. Ne diyor? Bu kim oğlum? Bak hele ezikler dışarıda çıkabiliyormuş. Seni sahada görmek için sabırsızlanıyorum. Umarım bu günü ayakta durabilirsin. Her konuştuğumuzda aynı çene. Umurumda değilsin Finn. Aa, bu bizim maç günü aç karnına gel Finn. Sana bu lafları yedireceğim. Futbolcu bu da. Neler yapacağının hiç farkında değilsin. Akademide boş boğazın, hala boş boğazsın. Ne zaman büyüyeceksin? Farkındayım, bizi şampiyon yapacaksınız. Kendini gözüne çok büyütüyorsun. Hocayla konuştum. Tüm maç seni ben tutacağım. Hocayla konuşmana gerek yok. Hoca böyle oyun almıyor zaten. Desene tüm maç at koşturacağım. Bu saçma özgüveni nereden buluyorsun? İşine bak Finn. Maçta görüşürüz. Finn. Seni var ya. Kafaya bir tane tekmeyi vuracağım. Oğlum biz mesajlara hiç bakmıyoruz. Berk Eroğlu. Kim lan? Oğlum herkese anlatıyorum. Lige yeni gelen eleman Ezin teki diye çok eğlenceli. De. <laughs> XD mi kaldı lan? Biriyle tanışınca sana mal muamelesi yaparsa hiç şaşırma.
Aa, bu bizi ezikliyor internette, şeyde, sosyal medyada falan. Ne boş adamsın be oğlum ya. Sensin boş adam. Ben kafam karıştı şu anda. Neyse dur. Daha şimdiden 6-7 takımdaki arkadaşlarımla konuştum. Takımı çocuk eğlendirmek için aldı onu. Ciddiye almayın falan diyorum bazılarına. <laughs> O kadar güldük ki ya. Her maç hepinize tıklayınca da gülersiniz inşallah. Baba lafı sok esirgeme. Konuş daha konuş. Sade herkes senin mal olarak bilecek. Oğlum bunlar bizi gaza getiriyor bak ha. İlk maçımızda top niyetiyle seninle oynayacağım Pin. 24 saniyede engelle. Baba engelle bunları ya. Teknik direktör. Aslanım nasılsın? Nasıl olayım hoca? Beni oyun almıyorsun, bir şey etmiyorsun. Bana eksi veriyorsun. Ben kısa olarak hoş geldin demek istedim. Hayırlı olsun diyelim. Eyvallah hoca. Şunu bil. Transferi ben talep ettim. Gençsin ama gelecek vaat ediyorsun. Gerçekten benim için büyük bir onur hocam. Eyvallah. Eyvallah hoca. Aferin, gençsin, potansiyelin var. Ama bu potansiyel boşa giderse kimseye hayır yok. Anladın mı? Anladım hocam. Klasik hoca nasihatları. Üzerinde baskı daha fazla olacak. Taraftar, medya hepsi gözünü sana dikecek. Diksin, hiç sıkıntı yok. Sağlam psikoloji istiyorum senden. Eyvallah hocam. Kolay olmadığını biliyorum ama halledeceğim. Ya sana güveniyorum. Bu güveni boşa çıkarırsan külahları fena düşürürüz ama. Biliyorum genç olmak riskli ama enerjim ve hevesim var. Başaracağım hocam. Henüz gencim ama kendime güveniyorum. Hocam zorlukları göze aldım. Alacaksın. Bir dakika hocam, bir dakika. Şu müzik beynimi ne diyorduk hocam? Sayın hocam. Alacaksın tabii, bu lig kolay değil. Formayı da öyle garanti gözüyle falan bakma. Zaten vermiyorsun ki. Rekabeti seviyorum hocam. Kendimi geliştirmek için fırsat demek. Alttan alıyoruz sürekli. Hızlı parlayıp hızlı sönen çok genç yetenek gördüm kariyerim boyunca. Bu kadar kendinden emin olma. Ben çabuk yanıp sönenlerden değilim hocam. İstikrar önceliğim. Haklısın, kontrol edeceğim. Sağlamız. Birini yolla gitsin ya. Melis'ten mesaj geldi. Hocam bir dakika, bir Manit'ten mesaj var da. Hey, çalışıyordum da şimdi fark ettim. Ben sana hiç futbol fenomeni olduğunu söylemedim sanırım değil mi? Nasıl yani? Benimle ilgili bir şey paylaşmadın değil mi? Benim fan sayfamı mı açtın lan? Tabii ki hayır. Sana sormadan asla böyle bir şey yapmam. Şu yüzden soruyorum. Sahada ya da takım içinde yaşanan saçma ve ilginç olaylarla ilgili bir video hazırlamaya çalışıyorum. Bana ilham verecek bir hikayem var mı? Tamamen tıkanmış durumdayım. Melis gel bize bana. Ben dürüst olmak gerekirse bir sürü saçma şey geldi başıma. Aslında ihtiyacım olan şey daha çok senin yaptığın bir şey. Yani senin yaptığın mantıken işe yaramaması gereken garip bir şekilde işe yaramış bir şeyler. Anonim olarak kullanacağım söz. Evet, o tarz hikayelerden de çok var. Mesela bir kere karşı takımdaki oyuncunun kulağını üflemiştim. Eski takım arkadaşımın takım otobüsünü kaçırmasını sağlamıştım. Daha eğlenceli duruyor. İlk 11'de onun yerini almak için. Diyor olamazsın, kendi takım arkadaşını sabote ettin. Kendimi savunmak gerekirse gerçekten ilk 11'e başlamak istiyordum. Tamam ama nasıl? Çok basit. Yola çıkma saatinin değiştiğini söyledim. İnanmıyorum. Gerçekten şeytani bir hareket. Yani eleman atlattı olayı. Evet. Bayağı diyaloğun içindeyiz. Eninde sonunda. Ayıp gerçekten sana. Umarım bari iyi oynamışsındır maçta. Futbolu tam da bu yüzden seviyorum ya. Herkes maçların taktik ve beceriden ibaret olduğunu düşünüyor ama sahada bin bir türlü saçmalık dönüyor. Aynen öyle. Melis boş mu yapacaksın ya? Dürüst olmak gerekirse bayağı saygı duyuyorum buna. Ha, yazıyor. Ha yok yazmıyor, tamam okey. Niye böyle bir diyalog yaşadık bilmiyorum. Hoca sahada icraat istiyorum diyorsun da bak bana forma vermiyorsun. Fazla top atsınlar gol atayım diyorum. Yok. Lan bana top attılar da gol atmadım mı? Attım. Sabır da lazım aslanım. Sen Aslan Akbey misin lan acaba?
Hocam, pişman olmayacaksınız. Hadi bakalım takımla tanış şu şehri. Oğlum takımla tanıştım, biz maça bile çıktık. Neyse. Sanırım bagda makta bir şeydi herhalde. Okey hoca. Ne diyorsun lan? Altayr Yusuf. Ah ne var? Ah pardon sen misin yoksa? Kimi arıyorsun? Oğlum bu ne hareketler lan? Götün başına ayrı oynuyor. Bugün benden daha iyi içebileceğini söyleyen... Lan! Şşş. Bugün benden daha iyi içebileceğini söyleyen biri vardı. Adını hatırlamıyorum. Ama sen ona benziyorsun. Tabii sensin işte. Beni sarhoş edip. O yüzden buna bulaşma. Oğlum sizde eviniz mi yok? Barkınız mı yok? Şimdi olmaz. Şu anahtarı vereyim mi lan? Genç adamsın oğlum. 5 bira iç. Aha görev geldi. Hemen içelim. Oğlum bak 5 bira içip ona kendimizi düdükletmeyelim ha. Şu 1, 2. Oğlum bir sarhoş olduk ha, ben size söyleyeyim. Bir saat boyunca sarhoşuz bak, yukarıda geri sayaç var. Biri adamla tekrar konuş. Ya bana yaptırma bunu. Bu adam sapık. Gel la buraya fırça bıyık. Uzaktan konuşayım. Vay senin hakkında yanamışım. İşte 200 doların. Ha? Aa kustum. Bu da hediyen. Neyse. Rezil olduk, çıkalım buradan. Rezil olduk ya. O biz 18 yaşında gencecik adamız oğlum. Bizim ne işimiz var 5 tane birayla mirayla. Uyu baba. Aha toto maç. İçmeyi bir... Oo, ben biliyordum. Ben biliyordum baba. O Fifin var ya, Fifin şerefsizi, o yaptırdı bana bunu. İçmeyi bilmiyorsan içmeyeceğim. Rafa Silva geceyi fazla abarttı ve alay konusu oldu. Sporculara ders olsun. Allah kahretsin. Bunu yapmayacaktık. Sıçtım ağzına Fifin. Fifin bundan sonra düşmanımsın. Rafa. Antrenman sahasına çıkmıyorsun lan. Bara mara gitmek yok oğlum. Bas. Hadi koçum. Onlara gollerimle cevap vereceğim. Bas. Hadi oğlum. At gitsin, hiç yapma. 90'mış 90'mış. Yine de bir deneyelim şöyle. Hop, güzeldi bu arada. Tamam, yorgun hissediyorsun. Eve gidelim bir yatalım baba. Ben eve geldik bir uyuyalım. 17'sinde Konya Spor'la, Konya Anadolu Spor'la maçımız var. O zaman bu maçta ve sonraki olaylarda sonraki bölümü olsun. 3. bölümü olsun. Bu bölümü burada sonlandıralım. Güzel. Yine etkinliklerimiz oldu. Yine diyaloglarımız oldu. İşin içine bir espri girdi. Bir kusma olayımız oldu. Medyaya yansıdı mesela. Fin mi? Fino mu? Filito mu? Öyle bir tane rakibimiz var. Baş düşmanımız. Bugün onunla tanıştık. Ezeli rakibimiz. 200 dolara kandırdı beni şerefsiz. Ama ben ne dedim? O herifle konuşmamam lazımdı. Bu da bana ders olsun. Tamamdır dostlar, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoya hala beğeni atmadıysanız da beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz beni açıklamaya ve yorumlara sabitlediğim sosyal medya hesaplarımdan da Instagram'dan da takip edebilirsiniz. O zaman sonraki bölümde veya sonraki oyun videolarımda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.